Herkese merhaba değerli dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu video, bu videoda nakavt gireceğiz. Sizlere taktikler vererek çok güzel maçlar atacağız. Evet, çok fazla uzatmayacağım. Maçın içinde size gerekenleri anlatırım.
Evet arkadaşlar, Erhan'ın yanındayım bu arada. Dışarıdayız. Dışarıda oynamak istedik bir.
Evet, karşıya hmm, Bonnie gelmiş, Piper ve Larry Lawrie. Bu arada üç kişi girdik. Şöyle ben sağdan oynayacağım. Arkadaşlar Larry Lawrie gerçekten bu map'te çok iş yapıyor. Zaten siz de şimdi görüp anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şuralara birkaç tane bırakacağım maç başı. Zaten oralardan her türlü bir kişi geliyor. Şu Piper'a bir tık dikkat etmek lazım.
Ben kestim bir kişiyi.
Gayet iyi. Piper direkt üzerime oynamış.
Çok güzel, bizim adam da kesti. Hayalet olur şimdi, bizim adam onu çok rahat keser diye düşünüyorum.
Şaşırttı beni. Biz de bu her türlü. Güzel gidiyor. Pikler arkadaşlar map'e çok uygun şu an piklerimiz.
Oo, oo.
Sıkıntı yok, aldı bizimki. Güzel bir port attı orada.
Alabilecek mi ben? <laughs> Şüpheliyim şu an.
Alır, özelliklerini kullandı Piper. Her türlü alır bizimki. <clears throat> Arkadaşlar serinin amacımız şu. Ee, söylediğim gibi piklerimiz tam map'e uygun. Bu map'te bu piklerle kesinlikle kaybetmeden maç kazanabilirsiniz. Taktiği de birazdan anlatacağım biraz daha detaylı. Bizimki aldı zaten. Gayet iyi.
Piper'ın özellikleri de bitti bu arada arkadaşlar. Gayet güzel oldu.
Hepsini kullandı.
Ben yine çaktırmadan şuradan gitmeyi bir deneyeceğim.
Sol iki sağ bir yapıyoruz arkadaşlar. Ben sağdan darlıyorum. Yine aynı şekilde darlayacağım.
Ben yine çaktırmadan gidiyorum.
Bu sefer fazla yaklaşmamayı düşünüyorum.
Oo, ikisi. <laughs> Arkadaşlar üçü de orada beni bekliyormuş.
O bir tık kötü oldu. Ultimi kasmaya çalışacağım. Kasabildiğim kadar.
Ben bir avans verelim.
Şöyle.
İyilerinin ultisi gitti.
Tamamdır.
Benim bu arada ulti de kasmam gerekiyor. Bakalım.
Port olmasın, orada kal bu sefer.
Aynen geleceğimi düşünecekler. Orada biraz beklerler diye düşünüyordum.
Sokmayacağım onları buraya. Bana oyun direkt. Çok iyi.
Ölme.
Güzel ekart ettik orayı. Soldan açılıp benleriyle bir ve bir atacağım. Ultim de gelecek zaten şimdi. Oynadım abi. Çok güzel öldü o. Onu da aldık. Gayet iyi.
Evet arkadaşlar, ilk winimizi aldık tertemiz bir şekilde.
Maçta tam istediğim şeyi açıklayamadım. Sonraki maçta daha detaylı açıklayacağım. Hemen ikinci maçımıza geçelim şöyle.
Tekrardan verelim hazırı.
Şöyle. Bizim arkadaşı bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada bizden güzel bir çekiliş bekliyorsunuz. Aklımızda bir şeyler var. Şu anlık planlıyoruz. Büyük ihtimal sonraki videomuzda açıklayacağız size arkadaşlar.
Dur ben de bir arada ışık yapayım.
Bomba gibi bir çekiliş yapacağız. Şöyle ikinci maçımıza geçelim.
Arkadaşlar map'in asıl amacı şu. Bir tane uzaktan vuran karakter garanti olarak alıyorsunuz. O karakteri sağ tarafa yolluyorsunuz. Geri kalan iki kişi, yani yakın temas olanlar sol tarafa gidiyor. Sağ taraftan darlayıp sol tarafa da açıyı yakalayıp orayı kapatıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben şurayı bir yoklayacağım.
Şimdi ne demek istediğimi anlatacağım.
Belki biri gelir. Ben gitmeyeceğim hemen. Bizim adam gidiyormuş gibi yaptı.
Sağın boşluğundan emin olduk şu anlık.
Klonunu yolladı. Bizim adam bayağı akıllı.
Sağ birini geçirmeyeceğim tekrar. Bir özellik daha kullanacağım oraya. Evet. Gayet iyi oldu.
Bizim adam yandı ama ölmez diye düşünüyorum. Çok güzel. Bana oynadı o.
Sağdan yaklaşan var. Güzel. Heal'ımı aldım ben orada. Hiç sorun değil.
Piper'ı öldürdüm.
Bana oynadılar. Pearl bana oynadı.
Ultim umarım gitmemiştir ya. Çok kötü oldu bu. Ultim gitmediyse sonraki eli çok rahat bir şekilde alacağız.
Bir tık bende kal. Pearl bana çok yaklaşmasın.
Ultime bakayım. Ultim gitmiş ya arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Kasarız şimdi tekrar. Piper güzel hasardı bu arada.
Güzel çimenleri açtı.
Bana portlandı. Pearl bir tık sıkıntı yaratıyor bizim için. Gayet iyi. bir ve bir kaldın.
Ultim de gelecek bu arada. Canımı fullersem alırım diye düşünüyorum.
Sen de her türlü.
O ne basmış? Ha, geriye mi itiyor?
Aynen. Boş kullanmış. Oynayacağını düşürdü sanırım senin. Hiç sorun yok. Sen de her türlü. Ultin de geldi zaten. Onun da ultisi var ama bir tık dikkat et. Gayet iyi.
Tekledim arkadaşlar.
Aslında Pearl map'e çok uygun. Pearl alınabilir aslında. Sağdan yine oynatmamaya çalışacağım. Map'in şu an açılması bu arada benim işime geliyor arkadaşlar. Sağ taraftan sakın Pearl'ü sokma.
Pearl geldi.
Oradaki heal alırsa hepimiz keser.
Birini oynayabilirim ama Pearl'le oynarsam sıkıntı, ulti atar.
Bayağı hasar yedim. Bir tık baitleyeceğim arkada, oynama. Çok iyi.
Bizim adam gitti. Ona yardım etmem lazım.
Gayet iyi. Pearl hala sağda bu arada.
Öyle gidemem. Ulti atar bana.
Çok iyi. Bizimki aldı onu da. Bak ultisi bir tık kötü oldu bizim için. Sen onu kessin. Piper aşağı gitmiş.
Oo, Piper hangi ara indi oraya? Ultim hemen
Benim ultim bu arada çok fena vurdu ona. Buraya gelir diye burada bekleyeyim mi?
oraya gelecek de.
Öldü. Gayet iyi.
Evet arkadaşlar, ikinci winimizi aldık çok kolay bir şekilde.
Pearl ne dersin? Pearl almayı.
Almayalım, böyle devam edelim.
Tamam, böyle devam. Şöyle bir tık ben Mero değişikliği yapabilirim aslında. İyi bir oyna, oynasam mı acaba diye düşünüyorum. İleri alabilirim. Onun haricinde map'e uygun Colt. Bir de Colt oynayalım arkadaşlar.
Aynen. Güzel bir kostüm de var bu arada Colt'ta.
Son maçımıza geçelim o zaman. Bu son maçımız olsun.
Aynen arkadaşlar, üçüncü maçımız.
Yani bu tarz kombolarla arkadaşlar kaybetmezsiniz zaten kolay kolay. Karşıda güzel combo atmış. Duvar kırma aldım arkadaşlar. Sağ tarafı direkt açacağım. Rahat oynayacağım.
Bizim oraya biri geldi bu arada.
Bir tık daha kırmam lazım şuraları. İyice önüm açıldı.
Oo, iki tanesi burada solda. Bizim adam oynadılar. Çok güzel kestik onu.
mister P bayağı darladım burada ben. bir ve birde.
Aldım onu.
Güzel bir hasar bıraktım Leon'a da.
Leon hayalet olacak.
Oynattırmayacağım kendime.
Sana gelirse ultimi basarım derken gerek kalmadı.
Baz soldan direkt oynamış. Gayet iyi oldu. Elim çok soğuk şu an Colt ama yine de iş yapıyoruz. Bizimki direkt oynadı bu arada aman üzerine. Baz bana ulti attı.
Oo, sonradan gördüm.
Kötü oldu birazcık.
Fazla öldürebilseydim güzel olurdu da canı fullleyecek. Şimdi iki kişi bana gelecekler arkadaşlar. Tek tek gelirlerse alabilirim. Bakalım, ultim var.
Port olabilirler. Burada kal bir tık.
Buzz'ın ultisi de var.
Aynen. Ultisi gelmiş.
Buzz çok tehlikeli şu an. Tek tek gelirlerse alırım da dediğim gibi bakalım ne olacak.
Ya da Buzz'ın ultisini boşa kullanması lazım. Uzak mesafeden kullanacağını sanmıyorum. O da yakından kullanır muhtemelen.
Şu porta biri gelse güzel olur da gelmiyorlar. Safe'i bekliyorlar bu arada.
Yani sen kötü şeyler yaşayacaksın gibi duruyor.
Birini keserim aslında ultimle de bilemiyorum. Ultimi kullanmasam mı? Şöyle canı fullleyelim tekrardan.
Buzz direkt pusuyor abi. Yani seni gördüğü an direkt sana ulti atacak.
Gayet iyi. Süpersin hadi.
Evet arkadaşlar beş yüz seksen dört.
Yani elinden geleni yaptın. Dondurması olmasa almıştın. Direkt ultiyi koyacağım ortadan.
Aynen.
Çok iyi hasar bıraktım. Kestim abi birini.
Çok güzel.
Sağdan birini sokmayalım.
Benim ultiyi kasmam lazım. Solda bu arada ikisi de. Orada kimse yok.
Arkadan biri gelebilir mi?
Yok yok. İkisi de burada.
Tamam, tek vuruşu ultim doluyor bu arada.
Baz var, dikkat et, baz önünde.
Güzel ultim geldi. Kırıyorum abi buraları. Çok güzel hasar bıraktım Leon'a.
Oo. Sıkıştırdık.
Güzel.
Çok temiz aldık arkadaşlar.
Gayet iyiydi. Gayet iyiydi.
Sanki bir tane daha maç atabiliriz ya.
Bir maç daha atalım o zaman. Hadi bakalım.
Sardı çünkü arkadaşlar bu arada eğlenceli.
Kaybetmiyoruz. Gayet kolay bir şekilde kupa kasıyoruz vesaire. Arkadaşlar bizim yanımızdaki adam çıkmak zorunda kaldı. Kaldı. Ee, o yüzden dedik knockout girmeyelim. Hesaplaşma girip videoyu bitirelim dedik. O yüzden şimdi bir hesaplaşma gireceğiz. Yeni map gelmiş bu arada. Saat on biri geçti. Güzel map. Bakalım neler yapabileceğiz bu map'te.
Ben bunu alayım, sen git.
Ben yardım ettim sana. Şu kutuyu da hemen çekersin sen. Şunlara bir hasar bırakabilir miyim diye tam yemedi. Olsun. Menzil biraz kısa kalıyor Squeak'te. Yedim abi, o hasar da yemedi, yok. Yani tutturmak zor.
<laughs>
Map bir de çok açık.
Sen keşke o karakteri almasaydın.
Oraya bir hasar atarım ama. Yok, sıkıntı yok, hallettik. Kit ölecek bu arada, canı çok az. Uf, inanılmaz, dört bin sekiz yüz vurdu biri bana. Orada Piper var muhtemelen.
Tankladım seni. Piper değil. Daha beteri.
Angelo mu?
Şu şeyi atan derken
Öyle abi artık ya.
sen geri kal, geri kal.
Burada kalacağım şimdilik.
Hayalet olup yanına gelirse çok sıkıntı.
Umarım gelmez diyorum. Ultim var bu arada benim. Ulti atabilirim ortaya. Fight çıktı. Bayağı hasar attım onlara. Ultimi de bıraktım oraya. Yedi. Çok güzel. O da yedi. Gayet iyi şu an. İnanılmaz prefire'lar attık. O adam öldü bu arada. Bana vuran Piper'mış muhtemelen az önce. Abi işte o, o çok o çok kasmış işte.
Piper'ı kestim de.
O bayağı problem bizim için.
Ondan uzak dur bence. O ölmez zaten.
Şurada adam olabilir. Yokmuş, güzel. Şurada olabilir.
Umarım sana gelmez o.
Şu an her yerde adam ol- olabilme potansiyeli var.
Ben ortaya doğru yine gireceğim.
O orada fight çıkmış. Menzilimizi arttırdık. Şöyle bir tane koyduk ona. Oraya ultimi de bıraktım. Bayağı hasar yedi. Ölecek. Gayet iyi. Sosis mi oldu? Sosis kullanmış. Çok az hasar var.
Canı çok az.
Ben öleceğim.
Kestim bunu. Ultimi bıraktım, öyle öldüm. Ha gayret.
Seni beklemem lazım bence.
Yani çok zor.
Gelecek ama.
Buradan gerçekten zor. Çok az canlarla kaçtı. Sağlık olsun, çok az adam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz serilerin devamı için like atıp abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.